Haberi alır almaz gelecektim ama Almanya'daki lansmanda sorunlar oldu biliyorsun. Neyse, anlat nedir son durum?
Ne gördüysen ne duyduysan o. Benim karım. Adamın biriyle gecenin yarısı barda. Ben gazetede haberi görür görmez zaten gittim herifi dövdüm.
Nasıl yani?
Kendimi kaybettim Selçuk. Gözüm döndü. İçimden bir anda bir canavar çıktı.
Durumu nasıl peki?
Hastanedeymiş. İyi değilmiş.
Kötü olmuş. Türkan ne diyor?
Aramızda bir şey yok diyor, inkar ediyor ama ben affedemiyorum onu.
Somer, tadım günü o adam Türkan'a asıldı. Kavga ettiniz. Yani belki de pisliğine intikam almak için, sizi ayırmak için özellikle böyle bir şey yaptı ya da yaptırdı. Hiç bunu düşündün mü? Çünkü Türkan...
Ya tamam kardeşim. Türkan öyle bir kız değil. Türkan bunu asla yapmaz. Türkan seni çok seviyor. Ben zaten kimle konuşsam günlerdir aynı şeyi duyuyorum kardeşim. Selçuk. Adamın eli benim karımın belindeydi. Görmedin mi?
Evet, gördüm.
E tamam.
Ama her zaman gördüğümüz müdür, inandığımız mıdır doğru olan?
Ya tamam hadi felsefe yapma bana ya.
Bence sen de hala inanmıyorsun tüm bu olanlara. İnansaydın Mine'ye yaptığın gibi resti çeker, bırak bu masada hiçbir yerde lafını bile açtırmazdın.
Ya Selçuk, ben hayatımda ilk defa bir kadının karşısında özgür hissettim. Yanında huzurlu oldum. Onun masumiyetine, koşulsuz sevgisine teslim oldum. Bana şu yaşattığına bak ya. Çok kızgınım. Ya susuyor. Ya çaba göstermiyor. Ya buna daha çok öfkeleniyorum. Hayır, ben inanmak istiyorum. İnanmak istiyorum. İnanmak için de her yolu deniyorum. Ama bütün yollar çıkmaz.
Bütün yolları denediysen ve hepsi çıkmazsa dur artık oğlum. Ve az önce teslim oldum dediğin yere geri dön. Bazen aklında kalbin arasındaki köprüleri yıkman gerek. Sen benden daha iyi biliyorsun.
Selçuk ben günlerdir uyumadım. Benim başım çatlıyor ya.
Hadi kalk, seni eve bırakayım, kalma burada.
Ya yok ben burada iyiyim ya, gitmeyeceğim.
Etrafta bir sürü gazeteci var. Seni bir başına fotoğrafını çekip Somer Korman tek başına aşk acısı çekiyor diye manşet yapmasınlar. Hadi hadi kalk.
Allah Allah.
Hadi.
Canım babacığım, canım anneciğim, Dönüş, Derya. Anladım ki artık aile fotoğraflarımızın içinde benim yerim yok. Sevincinizi el gibi uzaktan izlemeye, bir kenara itilmiş zavallı bir Türkan gibi yaşamaya inanın gücüm kalmadı. Bahçede sizi seyrettim. Dönüş için kutlama yapıyordunuz. Düştüğüm cennetime, kovulduğum mutlu aile fotoğrafına baktım uzun uzun. Artık ailene ait olamamak, yabancı kalmak nasıl ağır bir duygu bilemezsiniz. Ölüm gibi bir şey. Yalnız yürüdüğüm bir yolda kimsesiz ölmek gibi. Somer, beni tanıdıkça seveceğini umuyordum. Birlikte çıktığımız yolun bu kadar fırtınalı, bu kadar acı verici olacağını bilmiyordum elbette.
Somer Bey, bu mektup size, Türkan Hanım'dan.
Kim getirdi? Türkan! Türkan!
Somer, beni tanıdıkça seveceğini umuyordum. Birlikte çıktığımız yolun bu kadar fırtınalı, bu kadar acı verici olacağını bilmiyordum elbette. O zor günlerin sebebi sen olsan da ben çaresizlikle senden medet umdum. Birbirimizi anladığımızı düşündüğüm zamanlar da oldu. Ama umutsuzluk beni her geçen gün daha çok ağına çekiyor. Sadece ev baktığımız o gün bir parça da olsa sevildiğimi düşünmüştüm. Benim için bir şeyler yapmaya çalışman, bilsen ne kadar da mutlu etmişti beni. Benim için sen hep o sevince neden olan Somer olarak kalacaksın. Gerisinin artık pek bir önemi yok. Kendimi anlatamamaktan, bu çaresizlikten yoruldum artık. Ne sabrım ne gücüm kaldı. Seni buldukça kaybetmek, kötü bir rüyadan hiç uyanamamak gibi. Her ses, her telefon, her kapı kalbimi korkuyla yerinden oynatıyor. Beni güzel hatırlamanı çok isterdim. Kalbindeki hatıram nasıl olacak bilmiyorum. Ama sana hiçbir konuda ihanet etmediğimi bilmelisin. Asla ve hiçbir zaman. Seni seviyordum. Bunu çocukluğumun, masumiyetimin, baba evimin anahtarını denize attığım gün kabul etmiştim. Belki de ben seni o gün kaybettim. Seni kaybettiğim yerde kaybolmaya hazırım şimdi.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.